YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu an Apollo konuşuyor. Kileri bekliyorum. Daha gelemediler. Biz Arzu teyzeye kahvaltıya geldik.
Saraykırı mevkiinde bulunan 668 dekar arazi usulü kiraya verilecektir.
Belediye ilanları şu an. Satış ilanı. Sabah 7'de başlar. Merhaba arkadaşlar. El salla Azra. Azra'ya bebek getirdim.
YouTube. Gel.
Diyor mu Arzu? Evet ya, kahvaltımızı hazırlamışlar. Sibel Gelin hazırlamış kahvaltıyı. Azra söyle.
Bebek istiyorsan söyle Şey, Sibel.
Söyle. İstiyor mu? Söyle hadi. Selam arkadaşlar de.
Sesin çıksın. Demin çığırıyordun ya bana.
Anne cam aç ya.
Azıcık sesli söyle. Azıcık sesli söyle.
Selam arkadaşlar.
Tamam, Arzu'ya da bir bebek. Teşekkür ederim teyze de. Hı. Mum bile yakmışlar bize. <laughs> Arzucuğum çok teşekkür ederim. Mum mu yaktın bize?
Mum ışığında
Mum ışığında yemek yediriyor bize Arzu.
Bugün sabahleyin Bayram Taşağlı ailesinde kahvaltıdayız Allah nasip ederse. Menü çok zengin. Allah razı olsun.
Allah bereket versin.
Allah bereketini versin.
Ellerine sağlık.
Allah olmayanlara versin ya Rabbi.
Amin.
Amin. Hadi afiyet olsun bize.
Dedim olur mu? Daha dün dedim sanayideydim ben dedim. E dedi ben dedi elektrikçideydim dedi. Dün dedi hiç görmedim dedi. Allah Allah dedim. Ben dedim halbuki dedim oradaydım dedim. Ama cidden de elektriğin şeyini yaptırdım. Dedim denk gelmemişizdir dedim. Sen neredesin dedim. Bursa'dayım ben dedim. Gelip gidiyorum dedim.
Sen beni nasıl
Dur dedi bal var dedi. Bal vereyim sana dedi. Dedim yok ya dedim şimdi dedim şey yapma. Yok yok dedi hemen bagajı açtı. Dörder tane bir yerine, dörder tane bir yerine sekiz tane.
Balı indirdi.
Üzüm pekmezi vardı herhalde bir de değil mi?
Bilmiyorum eve getirdi yok.
Yok yok pardon. Sekiz tane bal. Biri çiçek balı, biri çam balı mı öyle bir şey. Dedim usta.
Adam o kadar tiyatrocuymuş. Tabii kakalayacak.
Ben bunu ne yapayım diye.
Dedim bu dedim bedava olmaz dedim. Ya önemli değil dedi hallederiz falan dedi.
O zaman alıp koyacaktın önemli değil.
Sekiz tane balı koydu. Dedim bak dedim sen dedim emek vermişsin buna dedim. Bunun dedim bir fiyatı olmalı dedim. Ederi olmalı.
İçinden demiştir anladım.
300 lira ver dedi yeter dedi. Dedim ne 300 dedim dayı. Ben de dedim 50 lira para var dedim. Ha dedim sanayiye gidiyorum ben dedim. 50 liraya dedim veriyorsan dedim kaç tane dedim. 10 dedim alayım gerisini dedim al.
Adam 3-4 taneyi aldı, 4 tane kaldı. Dedim al bu ikiyi de al dedim. Şey olmasın dedim. Yok dedi, 4 tanesi kalsın dedi. Sen dedi ver 50'yi.
Bu adamı şey yapmış, kazıklamış.
Adam mı beni dolandırdı? Ben mi adamı dolandırdım? Anlamadım.
Adam.
Ama bak daha
Gerçekten bal harikaydı.
bir sene oldu.
Ne şekerlenme var ne bir şey var.
Ne şekerlenme var ne bir şey var. Dök, hala tadı çok güzel.
Çok da güzel.
Bak glikoz, glikoz da şekerlenmez.
Hı.
Kesinlikle o glikozdur da. Ya sen kafayı yiyorsun, 4 kavanoz bal 50 liraya verir mi adam ya?
4 kova değil ya.
Kavanoz.
Ama sarıldı ya şeye Cem'e.
Kavanoz. Bak. O var ya, o var ya beni de durdurdu.
Belki onun için geri kalanını ona saydı.
Ara bir selektör yaptı bana.
Hı.
Götürmüş adamı tamam dedi.
Sağa çektim, sağa çektim durdum. Oo sen abi nerelerdesin ya?
Verdin mi?
Niye biz görüşemiyoruz, buluşamıyoruz falan.
Ha? Verdin mi?
Verdim tabii ya.
Hayırdır dedim ya.
Verdiyse olmaz dört
Nerede oldu? Bolvadin'de mi?
Sen beni nereden tanıyorsun?
Sen dedi ben tanıyamadım galiba dedi.
Nerede ama nerede? Bolvadin mi Eskişehir mi?
Yok burada bu şeyde.
Ama aynı adam.
He, aynı aynı ya ben söyleyince. Dedim he, hayırdır dedim ya bizim köyün yolunda ya.
Ağa önüne doğru değil mi? Hep aynı yerde.
He.
Ben dedim sen tanıyamadım. Ya nasıl tanıyamazsın ben dedi ya. Yıllarca beraber dedi oturduk kalktık kahve içtik bilmem ne.
Adam kendinden şüphe ediyor değil mi?
Aga dedim bak senin tezgahtan ben de geldim geçtim. İki şeytan bir ipte oynamaz.
Vay.
Sen şuradan arabaya bin, tozun kuruyken kaybol, kime satarsan sat ama bana satma dedi. Tamam dayı dedi. Bak dayı olduk hemen. <laughs>
Ama dur diyor ya, şimdi yanımda Hüseyin var. Hüseyin olmasa başkası olsa tamam. Ben dedim Hüseyin tanıyor herhalde.
Gelin sana yedirmedik mi?
Hüseyin de dermiş Cem abi tanıyor.
Ne?
Durunca ben Hüseyin'e bakıyorum, Hüseyin bana bakıyor.
Şuna bir çak.
İnince adam arabadan ben de indim.
Yasemin ye kızım.
Yiyeceğim.
Adam öyle sarıldı ki. Dedim Hüseyin'in tanıdığı herhalde dedim. Hani dedim şey olmasın dedim, bana da sarılıyor.
Bu vermiş balın ücretini peşin ödemiş.
Hüseyin de zere hiç inmiyor.
Sarılı sarılı bozulmuş.
Adam öyle mi?
İndik, her şey bitti, arabaya bindim, Hüseyin diyor abi bu kim?
Adam nasıl olsa sarıldı
Adam
E ne bileyim
değil
5
Hüseyin, sen beni tanımıyor
mi?
kavanoz da verirdi bir daha
musun?
Ya vallahi bak onun parasını.
sarılaydı.
Yok abi ben seni tanıyorum diye dedi, şey yapmadım dedi. Adam dedi öyle sarılınca sana dedi.
Şuradan al da ben bir bayramı yutayım da.
Dedim vallahi Hüseyin ben de dedim öyle sarılınca dedim.
Ne diyelim gel anne.
Dayanamadım dedim. Neredeyse sarılacaktım ben dedim.
Şimdi yeni muhtarı daha bir iki senelik işte muhtarları kandırdıkları zaman.
Cem şu sucuğu ye de bitsin kadın baba şu kalsın gari çocuğu.
Telefon etti bir tanesi.
Kadın baba ye.
Al.
Ben dedi bilmem çarşı karakolunda komiser bilmem kim.
Bak bitti, bitti gördün mü?
Buyurun beyefendi. Bize daha önce de söylediler ya böyle böyle oluyor diye. Buyurun beyefendi. Bana beyefendi deme dayı dedi.
Ana.
Sen dedi teröre karışmışsın dedi.
Ama
Pasaportun dedi terörün elinde.
telefondan mı arıyorlar?
He, abi kimliğin dedi terörün elinde.
Ana benim kimlik evde diyelim.
Şimdi sen neredesin dedi.
Cebimde diyelim bak.
Neredesin dedi. Dedim sokaktayım.
En yakın markete dedi gideceksin. Oralarda bana dayı demeyeceksin dedi. Şey, komiserim demeyeceksin. Bana dayı diyeceksin dedi.
Bak
Ben sana iki tane hat vereceğim dedi. 5'er yüz liralık dedi. Şey yükleyeceksin.
Vay vay vay.
Oo.
Kontür yükleyeceksin. Bu kontürler dedi geri sana dönecek dedi. Biz dedi araştırmasını yapacağız dedi. Senin kontürü kullanacağız dedi. Araştırmasını yapacağız dedi.
500 TL'lik istiyor bir de.
He. Ondan sonra
Devletin hiçbir dairesi 500 TL'lik
serbeste çıkınca dedi geri ödeyeceğiz sana dedi.
Şunu yıkayayım da. Vallahi.
Aga dedim ben.
Hadi Fatih ne yiyeceksin gel.
Sen çok geç geldin, geç kaldın dedim ya. Senden önce birisi dedi bana kontürleri <laughs> yükletti ama sen geç kaldın dedi. <laughs> Tak telefonu kapattı.
Çok öyle var ya dolandırıcı değil mi?
Çok çok ya. Ama bizim muhtarlardan kaç kişi dolandırmışlar? Kaç tane?
Şey neydi onun adı?
Başka? Bitirme.